Beşiktaş Nevzat Demir tesislerinden herkese günaydın. Mutlu bir gün dileyerek başlayalım. Beşiktaş çalışmalarını sürdürüyor. Bildiğiniz gibi Trabzonspor'la karşı karşıya gelecek bu hafta Beşiktaş. Zorlu bir mücadele deplasmanda. Şenol Güneş Trabzonspor'un başına geldi. Beşiktaş'ın da başarılar kazandığı bir teknik adam bildiğiniz gibi. Dolayısıyla hem Trabzonspor için hem Beşiktaş için oldukça zorlu bir mücadele olacağını söyleyebiliriz. Ve bu mücadele öncesinde Beşiktaş hazırlıklarını sürdürüyor. Tabii biraz eksik olarak sürdürüyor çünkü milli takımdan henüz dönmedi futbolcular. Mert Günok, Mustafa Hekimoğlu, Emirhan, Rashica, Endor ve Masuaku bugün antrenmanda yer almıyor. Bunun dışında Salih Uçan'ın üst adele ağrısı nedeniyle tedbir amaçlı sahada yer almadığını belirtelim. Ancak bunun bir ciddi sakatlık gibi düşünülmemesi gerektiği aktarıldı kulüp tarafından. Bugün için dinlenecek. Tekrar çalışmalara başlayacak Salih Uçan. Bugünkü antrenmanda yok. Bunun dışında Semih Kılıçsoy bugün takımla bir bölümünde çalışma gerçekleştirecek ki şu anda da takım içerisinde
Burak Ölmez, çok teşekkürler. Ümraniye, Beşiktaş, Kulübü Nevzat Demir
ısınma koşusu bölümünde yer alıyor. Daha sonrasında bireysel olarak çalışmalarına devam edecek Semih ve kontrollü bir şekilde zaman içerisinde
ardından devam ediyor siyah beyazlar.
takımla çalışmalara başlayacak
Trendyol Süper Lig'in 5.
Semih Kılıçsoy.
Gel buraya gel. Şu yakalarlar sonra çeksin. Gel oğlum. Oraya geç.
Tabii çok
Merak edilen konu belki de Semih Kılıçsoy'du.
gidenlerin gelenlerin olduğu bir düzende Beşiktaş sezona giriş yapıyor. Hala yeni giden oyuncuların olduğunu Vincent Aboubakar gibi gördük. Beşiktaş adeta bir kabuk değiştirdi bu sezon. Teknik direktöre kadar değişiklik gerçekleşti. Van Bronckhorst bildiğiniz gibi geçen sezon itibariyle geçen sezon sonunda takıma katılmıştı ve
Paylaşalım. Şu anda antrenmanda da Beşiktaş'ın
Süper Kupa'da iyi bir başlangıç yapmıştı.
Uçan milli takımlarda
5-0'lık Galatasaray galibiyetiyle. Ardından ligde de 3'te 3'le başladı Beşiktaş. Kupada UEFA Avrupa Ligi'nde daha doğru ifadeyle istediği turu aldı. Lig aşamasına kaldı. Yine orada da mücadelesini verecek Beşiktaş.
Yoğun fikstürde mücadele edecekler. Tabii ilginç bir detay da var. UEFA Avrupa Ligi maçlarının her dönüşü Beşiktaş için ligde bir deplasman maçı olacak. Dolayısıyla seyahatin bol olduğu bir sezon Beşiktaş'ı bekliyor. Paulista da bu antrenman öncesinde sorularımızı yanıtladı ki buna vurgu yaptı. Her ne kadar fikstürü zor olsa da, yorucu olsa da futbolun içinde var. Bunu bir bahane olarak öne süremeyiz ifadesinde bulundu. Biz iyi çalışarak, iyi dinlenerek, iyi mücadele ederek gidebildiğimiz en iyi noktaya gitmeye çalışacağız tüm kulvarlarda dedi. Ligde, Avrupa Ligi'nde, Kupada en iyi noktayı hedefliyor Beşiktaş. Oyuncular da bunun bilincinde. Tabii şöyle bir bakıyorum, Alex Oxlade-Chamberlain'i göremiyorum henüz. Onun da takıma dönüp dönmeyeceği konusunda bir belirsizlik var. Bildiğiniz gibi ayrılacak mı, gidiyor mu? Soru işaretleri çokça soruldu ama kalacağına dair haberler gündeme yansıdı. Tekrar çalışacağına dair ama henüz Chamberlain'i antrenmanda görmediğimizi de belirtmiş olalım. Beşiktaş için, en azından bugün için. Tabii az önce değişimden bahsettim. Ayrılıklardan çok fazla isim gitti. 10 futbolcuyla yollar ayrıldı. Vincent Aboubakar sezon içerisinde gidenlerde. Genç isimler de var. Burak Yıldız, Demir Ege, Omar Colley ayrıldı biliyorsunuz. Utku ayrıldı. Rebic zaten tutmamıştı pek. Ayrıldı. Muleka, Montero, Hacı Ahmetoviç ve Kartal Yılmaz Beşiktaş'ın yollarını ayırdığı isimler ki son olarak az önce de belirttim. Vincent Aboubakar bildiğiniz gibi Hatayspor'a transfer olmuştu.
Çalışmaların devam edeceği cumartesi gününe kadar herhangi bir sakatlık yaşanmadı. Halbuki
Ve milli takımdan dönecek isimlerle birlikte çalışmalar devam ediyor olacak. Bugün çarşamba, maç pazar günü saat 20'de. Dolayısıyla cumartesi günü Beşiktaş Trabzon'a uçacak. Planlama 16.30 civarında. Cumartesi günü antrenmanını yapıp artık son antrenmanla, son hazırlıkla Trabzon'a gidecek Beşiktaş ve 3'te 3 yaparak bir haftayı bay geçerek Beşiktaş biliyorsunuz sezona giriş yapmıştı. Samsunspor'u 2-0, Antalyaspor'u 4-2, Beşiktaş mağlup ederken Sivasspor'u da yine 2-0'la geçmeyi başarmıştı.
Orada
Bu istatistiğini, bu serisini Trabzon deplasmanında da sürdürmek elbette ki tek hedef. Bir yandan tabii Trabzonspor açısından da çok değerli bir mücadele. Çünkü bir derbi ve çıkış maçı olarak görülüyor. Trabzonspor çünkü henüz ligde galibiyet alamadı. Eyüpspor ve Sivasspor'la berabere kalmıştı Abdullah Avcı yönetiminde. Abdullah Avcı ile daha sonrasında yollar ayrıldı. Avrupa'ya da veda etti biliyorsunuz Trabzonspor. Şenol Güneş takımın başına geldi. Onlar da Beşiktaş maçıyla birlikte bir çıkış yakalamak amacında olacaklar. Evet, belki klişe, Şenol Güneş takımı tanıyor, Şenol Güneş takımı biliyor diyebiliriz ama çok da tanıdığı Beşiktaş yok. Yani çünkü çok fazla değişim oldu Beşiktaş'ta. Taktiksel anlamda oyuncu kapasitesi ve donanımı anlamında birçok isim geldi gitti. Camia olarak elbette ki tanıyor olabilir ama saha içindeki taktiksel düzende birçok farklılık yaşadı Beşiktaş. Bunun net olarak ifade etmek mümkün ama yine Şenol Güneş için özel bir maç olacak. Bunun da
Beşiktaş kariyerine
su götürmeyen bir gerçek oldu ortada.
Immobile
Kaçıranlar olmuş olabilir. Bir kez daha detayı aktaralım. Salih Uçan bugün dinleniyor. Üst adalesinde
Ben bir kez daha antrenmanda olmayanları
ağrısı bulunuyor. Bu nedenle bugün tedbir amaçlı dinlendiriliyor Salih Uçan. Ama ciddi bir durumunun olmadığı ve dinlenip bugün riske edilmeyip daha sonra tekrar çalışmalara başlayacağı bize aktarıldı. Semih'in yine takımla şu anda çalışma gerçekleştirdi ancak bugün tamamında takımla çalışmayacağını belirtelim. Bireysel çalışmalara dönecek bugün bir süre takımla çalıştıktan sonra Semih Kılıçsoy. Ardından kontrollü bir şekilde Trabzonspor maçına yetiştirilmeye çalışılacak. Daha tabii zaman var. Perşembe, Cuma, Cumartesi 3 antrenman günü var Beşiktaş için. Semih'in durumu kontrol edilecek ve bir risk unsuru tespit edilmezse Trabzonspor karşısında kadroda olma ihtimalinin olduğunu da söyleyelim. Yine milli takımda olan futbolcuların bugün antrenmanda olmadığının altını çizmiştim. 6 isim: Mert Günok, Mustafa Hekimoğlu, Emirhan Topçu, Rashica, Endor ve Masuaku bugün antrenmanda yer almıyorlar. Onlar da dönüp takıma katılacaklar ve Trabzonspor maçıyla birlikte onların da yine Beşiktaş mesaisi başlıyor olacak. Diyelim, yavaş yavaş yayınımızı noktalayalım. Nevzat Demir tesislerinde Beşiktaş Trabzonspor hazırlıklarını sürdürüyor. Cumartesi günü de Trabzon'a hareket edecek ve o günkü son antrenmanın ardından artık maça odaklanacak siyah beyazlar diyelim. Mutlu günler. Hoşça kalın.
Sakatlığı vardı. Milli takımımızın kadrosunda yer aldığı 4 maçta da.
Evet.